Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Berken'e dikkat edin. Londra'nın en güzel havalarını bırakıp bugün yağmurlu bir günde Londra'ya iniyoruz. Başımıza neler gelecek ilerleyen dakikalarda size göstereceğiz.
Ben tekrar açayım. Merhaba arkadaşlar, umikids'e hoş geldiniz.
<laughs>
Bugün dünyanın en kötü havasında Londra'ya gidiyoruz.
Evet, dur bakalım. Trenimizi bekliyoruz. İki trende yapacağız. Ve bakalım nelerle karşılaşacağız.
Ben de göremiyorum.
Ben de göremiyorum. Şey ya, bildiğin kara kedi.
Gel Hello London'da çekilelim. Nerede kızlar? Kızlar, kızlar. Evet. Görüldüğü gibi şakır şakır yağmur yağmakta. Burası Covent Garden. Bakalım içeride açık bir yerler var mı? Vardır artık, bunlar yağmurlarla yaşadıkları için. Burada hiç kimseyi etkilemiyor yağmur. Sokak gösterisi var mı bakalım? Evet, pazarlar açık görüldüğü gibi. Burası turistik bir yer. Hediyelik eşyacılar.
Sadece hayvan sevmez diyorum. Sadece hayvan. Hadi. Bu Aa, tatlıymış be.
Burası bizim Galata Kulesi gibi. Ay, çantalar çok güzel. Keçe çok güzel. Değil mi?
Anne şuna bayılmış olmam normal mi?
Bak. Uzun zamandır evden çıkmayınca ne görsek beğendik, değil mi? Bilezikler de güzel, çantalar da güzel.
Her şey çok.
<laughs> Her şey çok, karpuzlar çok güzel. Bakın karşıda.
Kamerayı çıkarmış annen.
Nerede bizimkiler? Gelin. Gelin bu taraf. Şimdi asıl Covent Garden'ın çarşısına içine giriyoruz. Orası çok güzel. Bakın şurası açık alan gösteri ama bugün yağmurlu işte. Gelin bunun içine bir girelim.
Eşyalar.
Tam turistik burası.
Minecraft.
Ellemeden.
Benim gerizekalı midyattan sen çekmiyor.
Ay, Lush mı burası? Lush'ın şeysi. Allah'ım sabunları.
Oğlum.
Hı. Ay, almayalım hiçbir şey. <laughs> Ay, hiçbir şey almayalım.
Marshmallow.
Charlie Chaplin'i çekemedim. Ha, kuklacı var. Bir kuklacı gördüm. Burası da şaka malzemesi. Şakacı. Seyretsinler bari.
Bak dünyanın en ekşi şekeriymiş.
İngiliz askeriyle buluşma anı. <laughs> Fotoğraf çekimleri. Evet, şimdi çarşı. Çok ciddiydim Berken. Aferin sana.
Ginger and paprika. But we have to be careful not to grow too many of these foods.
Evet, bu restorana daha önce gelmiştik. Yine şansımızı deneyelim dedik ama yer bulamadık maalesef. Onun için artık dışarıda ne bulursak onu yiyeceğiz Miroş. Kızlar. <laughs> Bugün burada yiyemeyeceğiz. Bir daha rezervasyonla gelelim. Evet. Hayaller yağmur ormanıydı. Rainforest'ı. Gerçekler McDonald's.
McDonald's.
McDonald's'la geldi.
Ya böyle oluyor bazen. Hayat böyle çocuklar. <laughs>
Bazen yola çıkıyorsun.
Hayal ettiğini bulamıyorsun ama bulursunuz inşallah.
Başka yere doğru gidiyorsun.
İyi, ne yapalım, karnınız doysun. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Ver.
Şekerciye geldik.
Allah. Ne oldu? Ne oldu?
Ondan ben de aldım.
Al bana onlardan ya. Ha?
Yersin.
Yerim. Çok güzel yerim.
Aa, güzel valla.
Daha büyüğü varsa?
Bak bu da var.
Ya paraları şöyle alıyor olsak değil mi? 2,5 pound verip böyle 5-50 bin alsak mesela.
Ha, şöyle. Bu nedir ki anlamadım.
Chocolate ince herhalde.
Bayağı ağırmış var. Bayağı ağır, bayağı ağır yani.
Düşer elinden.
Cam.
Bu ne? Battaniyeleri.
Bornoz. Onun kokusu muhteşem.
Vay. Renklere bak.
Ama bu duvardan alabiliyor muyuz?
Evet.
Peki alabilir miyiz? Nasıl basıyorsun onu bilmiyorum ama.
Hey. <laughs>
Bir dakika ya. Ay korkuyorum. Bu kadar mı? 100 gram bu kadar mı?
Yo, biraz daha alabilirsin bence.
Aa, o zaman 10.
Ay şunlar çok güzel.
Bu en bayıldığım şey. Şu ne güzelmiş.
M&M arabası ha?
Mira nerede?
Şurada.
Çok güzelmiş ya. Ben şuraya kendim tırmandım yani, oturdum oraya.
Londra gezimizin sonuna geldik mi bugün?
Çinliler de manyak. Havuza girmişler.
Nerede? Aa, havuza mı girmişler? Aa. <laughs> Evet, yağmurlu bir günde Londra gezimizin sonuna geldik herhalde. Evet, artık yavaş yavaş normalleşmişiz değil mi? Açılmış her yer. Müzemiz de açık. National Gallery. Eğer girersek çekeceğim yine size. İçeride neler var bakalım. Portre müzesiydi arkası. Oraya çıkmak çok zor. İkiniz başarabilir misiniz bilmiyorum. Çok yüksek. <laughs> Çok zor.
Ben buraya senin yardımınla çıktım, yine senin yardımınla.
Benim yardımımla da zor. Bir de ayaklarınız kayabilir, ıslak çünkü.
Kayıyor evet. Nasıl yaptın?
<laughs> Daha nereye? Huu. 23 Nisan bando takımı gibi <laughs> bir olay var.
Oh yeah. Oh yeah.
Ne okunmuyor? Ne diyorlar? Ne diyorlar? Evet, göreyim sizi.
İştahıma bir böyle. Ay her yerime
Ne aldınız Ege Bey? Son eve giderken underground yemeği.
En büyük boy.
Ha? Donat. Ve gün biter.
Burada ne yapıyor?